Hepinize merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte P K X'de oynayacağız ve çok güzel şeyler alacağız. Arkadaşlar bu arada ben hiçbir hayvanıma mutasyon geçirtmemiştim. Hani böyle evrim gibi bir şey geçirtiyor, geçirebiliyor, geçirebiliyorlar ya şeyde. E, hani şu pet shop'ta. Ben hiç yapmamıştım ama bu sefer boğama yaptım arkadaşlar. Boğam <laughs> nedense yeşil oldu. Çok tatlı oldu ama uzaylıya benzedi. Şöyle hemen size bir göstereyim. Bence çok tatlış oldu ama yeşil yeşil. Hiç görünüşüyle oynamak istemediğim için şöyle şeyler takmadım. Bence böyle daha güzel zaten. Çok güzel oldu. Ben aslında mavi olmasını istiyorum. Çünkü en sevdiğim renk mavi ama öyle bence gayet güzel. Neyse arkadaşlar, bu arada yaz güncellemesi bitmiş ve başka bir sürü yeni şey gelmiş. O yüzden şimdi onları alalım. Ee, arkadaşlar ben ne alır, alacağım hesapladığıma göre sekiz yüz yirmi beş e-, elmas harcamamız gerekiyor. Şu an iki bin sekiz yüz doksan sekiz elmasım var. Ve maalesef sekiz yüz yirmi beş elmas, belki de ondan daha fazla harcayacağız. Neyse arkadaşlar, ben şimdi ilk olarak, e, şu setten istediklerimi alacağım arkadaşlar. E, mesela şunu almak istiyorum. Evet arkadaşlar, bunu aldık. Sonra alacağım, sonra en son size göstereceğim arkadaşlar. Bir tane de bundan aldım arkadaşlar. Sonra bundan böyle, bu kadar yeter arkadaşlar. Ee, sonra arkadaşlar başka şurada da bir tane hayvan, hayvan var. Bence en tatlısı bu arkadaşlar. Bir tane de bundan alalım. Sonra arkadaşlar Wednesday'e benzer bir şey gelmişti. Onu da alırız. Sonra Şivili tuvaletin pompası gelmiş. Ee, Wednesday serisi gelmiş arkadaşlar. Hadi bir tane Wednesday alalım. Ee, şunu alıyorum arkadaşlar. Tişört üst çıktı. Ve bir de şunu alıyorum. Evet, hadi gelin Wednesday kombinimizi giyinelim. Ee, arkadaşlar şimdi heh. Güzel bir böyle Wednesday'in okuldaki formasına benzer bir şey gelmiş arkadaşlar. Şöyle çok güzel kravatlı kravatlı. Pantolon, pantolon gelmedi ama nedense. Pantolonu da herhalde kendimiz etek falan koyarız. Neyse oraya geçin. Sonra e, saç gel saç gelmiş miydi ya, yine unuttum. Bir saniye, çok sinir bozucu bir şey bu. Saç. Neyse ben direkt siyah saç kullanırım arkadaşlar. Wednesday'in saçı hatırlı, doğru hatırlıyorsam örgülüydü. De burada da iki yandan örgülü saç yok. Neyse arkadaşlar, ben onu e, başka bir şey olarak kullanırım. De hayvanlara nedense bakamıyoruz. Bir saniye. Ayakkabı.
Arkadaşlar bir şey vermedi sanırım. Sadece tişört verdi diye hatırlıyorum ama bir saniye. Bir dakika, bir şeye bakmam gerekiyor arkadaşlar. O paket şu an hala var ve üstten ceket. Ha bir saniye arkadaşlar, iki yandan örgülü saç var. Var var, pardon. Hemen oradan alalım. Bir dakika, ben bulamıyorum. Aa, neyse arkadaşlar, taç gelmişti. Kedicikli taç, hemen onu takalım. O da şöyle gözlüğü çıkartacağım. Sonra arkadaşlar yüzü de şöyle bir tane yüz gelmişti arkadaşlar, onu koyacağım. Ee, arkadaşlar aslında ben o gelen yüzü koymayacağım ya. Kendim belki kuaförden başka bir yüz alabilirim. Çünkü o yüz o kadar güzel değil. Yani Wednesday tam olarak şöyle bakıyor arkadaşlar. Şöyle bakıyor tam olarak. Neyi koysak ya? Hepsi çok güzel ama şurada var. Ee, arkadaşlar ne koyabiliriz? Bu da çok çirkin duruyor ya. Bu ne ya böyle? Neyse arkadaşlar, ben şu anlık Wednesday kombinin eşyalarını bulamadığım için onu yapamam. Bir dakika, geri eski halime döneyim. Tamam, şimdi arkadaşlar diğer diğer şeyleri de alalım. Ee, ama bir saniye ya arkadaşlar, neden sepet görünmüyor? Ha şimdi oldu. Tamam tamam, harika. Arkadaşlar şimdi sizinle birlikte yeni gelen hayvanlarımıza bakacağız arkadaşlar. Bir tanesini çıkarttım. Çok tatlı arkadaşlar ve arkasından kemik saçıyor. Minik hayalet hayvan. Bir saniye size yakından göstermek istiyorum. Şu, arkadaşlar şuna bakın, çok tatlı ya. Sizce bunun adını ne koyalım? Hmm, hayalet olabiliyorsa hayalet koyacağım ama olmazsa da kemik koyacağım ama hmm, kemik koyalım ilk, bir bakayım kemik oluyor mu? Kemik. Evet arkadaşlar, on beş Temmuz'da doğan Kemik isimli hayvanımız arkadaşlar. Şu anda çok tatlı değil mi? Şuna bakın ya. Şimdi e, diğer diğer hayvanımıza da bakalım. O da gelmişti arkadaşlar. O da şurada. Aa, bu da gerçekten çok havalı. İskelet koyabiliyorsak iskelet koyalım. İskelet yazıyorum. Ay bir saniye. Ya neden iyi koyalım? Bir saniye, küçük koyalım. Hı. Evet arkadaşlar, iskelet yazdık. Ee, ikisi de aynı günde doğmuş oldu arkadaşlar. İskelet koyduk bunun adından. İlk hangisi yanım? Bir saniye, şunun da arkasından bir şeyler saçıyorum diye bakalım.
Bir dakika, bu yapmıyor sanırım. Evet evet ben diğerini çok daha çok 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 daha fazla beğendiğim için e, arkadaşlar kemiği kullanacağım. Kemik gel bakayım. Artık ben senin yeni sahibinim, anlıyor musun beni? Bir de sen panda mısın? Arkadaşlar sanırım kemik bir panda. Neyse şu Wednesday kombin hakkında konuşmayalım. Ay bir dakika bir dakika bir tane daha hayvan gelmişti ya, doğru ya. Onu da hemen alalım arkadaşlar. Bir tane de Wednesday için e, kedi gelmişti. Onun adını da ne koy? Adını Wednesday koyabiliyorsak Wednesday koyalım ya. Bir saniye, evet. Arkadaşlar Wednesday. Evet arkadaşlar onun adı da Wednesday oldu. Bir dakika, Wednesday doğru yazdım değil mi? İnşallah doğru yazmışımdır. Şuna bir bakalım arkadaşlar. Bu da çok tatlı. Ay bu da keşke arkasından iskelet falan saçsaymış ya. Neyse. Ee, bir de ben şu Wednesday kombini hakkında birkaç şey... Aa, arkadaşlar şöyle bir saniye. Yanında bu Akuma değil mi arkadaşlar? Mucize Uğur Böceği'ndeki Akuma gelmiş. Ben Mucize Uğur Böceği'ni eskiden çok seyrediyordum ama şu an seyretmiyorum. Çünkü seyredemiyorum. Neyse. Ne şu Wednesday için pantolon falan hiç gelmedim. Bir dakika ya. Geri şu bir sepet kısmına gelelim. Wednesday, Wednesday. Bu nasıl bir kıyafet ya, böyle rahibe kıyafeti gibi, hiç beğenmedim. Onu al almayı düşünmüyorum. Ha arkadaşlar şöyle Cadılar Bayramı güncellemesi gibi bir şey gelmiş ama tam olarak da değil. Arkadaşlar şu yumurtadan almayı düşünüyorum arkadaşlar. Ee, eğer bunu alırsam arkadaşlar şeyin çıkmasını isterdim. Ee, Paxtain okuyamadım ama neyse. Sonra Dark Dragon olabilir. E, Horse'un çıkmasını istemezdim çünkü aynısı bende var. E, kediciğin çıkmasını isterdim. En çok kediyle köpeğin köpeğin çıkmasını isterdim. E, bu arada onun sanırım cinsi Pug. Neyse arkadaşlar şimdi yirmi beş elması kıydık. Bir tane yumurta aldık. Gerçekten çok güzel. Ve şimdi on, ha bir de Poppy Playtime şeyleri de gelmiş arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ben yumurtamın elmasını azaltıp geliyorum. Evet, her, yine yeniden herkese merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar ben e, size elmaslarımı azaltıp geliyorum demiştim ama aslında aradan üç gün geçti arkadaşlar. E, o üç gün içinde arkadaşlar ben yanlışlıkla bir tane e, video için aldığım Cadılar Bayramı yumurtasını açtım ve içinden şu kedicik çıktı, adını da Zeytin koydum ama ben bunu istemiyordum aslında. Ben boyalı kedi istiyordum. Arkadaşlar hem o sırada Wednesday kombini de yaptım arkadaşlar. Şöyle. Örgülü saç yok demiştim. Varmış. E, ayakkabı, etek ve tişört arkadaşlar. Böyle yaptım. Bir de Wednesday'in de rengi soğuk ya. Onun için de arkadaşlar böyle bir şey yaptım.
Ee, neyse arkadaşlar, şimdi gelin sürpriz yumurtamızı açalım arkadaşlar. İnşallah içinden çok güzel bir şey çıkar. Hadi o halde açıyorum. Bir saniye arkadaşlar, enerji gönderin. Boyalı kedi çıksın, boyalı kedi çıksın, boyalı kedi çıksın diye. Gönderdiyseniz açıyorum. üç, iki, bir açtım. Ya bu bende vardı ya. Boşu boşuna bu çıktı. Arkadaşlar o bende vardı. Hatta e, bir saniye size göstereyim. E, horse çıktı arkadaşlar. <laughs> Ben onu istemiyordum. Bakın arkadaşlar, şuydu adı, Hayal. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok ama onu kullanmayacağım. Neyse, diğer kedicik daha iyiymiş arkadaşlar, neyse. Ee, arkadaşlar bu arada siz görmediniz. Ben şu hayvanımı da birazcık büyüttüm. Neredeydi o? Ee, ha kemik. O sırada ben bunu da birazcık büyütmüştüm arkadaşlar. Ha bu arada şeyden aldım arkadaşlar. Hani beş tane yumurta alabiliyordunuz ya. Arkadaşlar onlardan aldım. Ama bunları daha henüz açamıyoruz arkadaşlar. İsterseniz İsterseniz arkadaşlar ben hepsini açayım. Sonra sizinle birlikte tekrar buluşalım. Bay bay. Evet arkadaşlar, merhabalar. Ee, ben şimdiki yumurtamızı tam olarak halledemesem bile en azından birazcık hallettim arkadaşlar. yedi yedi e, <laughs> yedi elmas yaptım. Şimdi onu açalım. Hadi inşallah kara panter çıkar arkadaşlar. Ben çünkü uzun süredir kara panter istiyordum ve çıkmıyordu, bakalım. Yani bugün nedense şanssız günündeyim. Hiç istediğim şeyler çıkmıyor. Neyse, en azından bende yoktu. Ee, neyse arkadaşlar, ben yine kemik kemiğimi kullanmak istiyorum. Bu benim kemiğim. Kemiğim neredesin? Arkadaşlar bu arada ben size şunu göstermeyi unutmuştum. Neredeydi o? Ee, arkadaşlar şey, ha elmas, adına elmas koydum arkadaşlar. Ben size şunu göstermeyi unutmuştum. Bunu aldık. Bu da güzel arkadaşlar ama ben en çok elma şeyi beğendim. Kemikle Wednesday'i beğendim. Bu arada arkadaşlar Wednesday çok güzel. İnşallah diğer sezon ne mi yok muydu? Hatırlamıyorum. Neyse var, var da olabilir, olmayabilir. Neyse arkadaşlar, şimdi bakalım yeni bir şey gelmiş mi? Ee, arkadaşlar biz şundan almamıştık. Aslında onu alabiliriz ama almayı da pek düşünmüyorum. Çünkü parayı kıyamam. Sonra arkadaşlar bir ev gelmişti. Ama o paralı, o yüzden onu almayacağım. Şunlar falan da arkadaşlar hep paralılar ama yine de çok güzeller bence. Ee, belki şunlardan alabiliriz ama almayı da biliriz. Çünkü ben hiç beğenmedim. O yüzden almayacağım. Neyse arkadaşlar, hiçbir şey beğenmedim. Geri gidelim. Arkadaşlar isterseniz şöyle yapalım. Ben tüm yumurtaları açayım, sonra sizinle birlikte tekrar buluşayım, tamam mı?
Arkadaşlar ben size dediğim gibi hepsini halledip geliyorum demiştim ama öyle bir şey yapmaya üşendim. O yüzden şimdi elmaslarımı kıyıp hepsini açacağım arkadaşlar. Lütfen kara panter çıksın diye enerjisi, enerjinizi gönderin. Aa arkadaşlar bakın bu çok güzel. Bu ne? Runner Dragon. Ay arkadaşlar bu çok güzelmiş ya. Ay harika. Çok güzel hayvanlar çıkıyor arkadaşlar. Ee, şimdi devam edelim. Ee, yirmi dokuz elmas gitti ama. Hadi kara panter çıksın. Kara panter, kara panter. Ay çıka çıka bu mu çıktı ya? Hadi arkadaşlar şimdi bunu açıyoruz. Kara panter çıkacak diye enerji gönderin arkadaşlar. Kara panter çıkacak. Kara panter çıkacak. Kara panter çıkacak. Bir dakika ne çıktı? <gasps> Evet arkadaşlar çok güzel enerjinizi göndermişsiniz ve kara panter çıktı arkadaşlar. Uzun süredir bunu istiyordum ve lütfen çok teşekkürler, enerjini gö-, enerjiniz konuşmayı unuttum. Enerjinizi göndermişsiniz ve kara panter çıktı. Çok güzel arkadaşlar. Ve ne isim koysak arkadaşlar, ben hesabım silinmeden önce bu bende vardı ve adını Gece koymuştum. O yüzden adını Gece koyacağım arkadaşlar. Gece. Gecemize hoş geldin Gece. Doğum günün on altı Temmuz, tamam mı canım? Seni çok seviyorum. Hemen seni kullanmak istiyorum. Ay Gece ya. Arkadaşlar istediğim çıktı ama son yumurtayı da açıyorum. Şimdi ondan da kara panter çıkıyormuş. Bence öyle bir şey olmaz yani. Öyle olmayacağını düşünüyorum. Yani aynısı çıktı arkadaşlar. Bir saniye ne çıktı? Aynısı çıktı derken kara panter çıkmadı arkadaşlar. Çıksaydı ağlardım çünkü. Ee, arkadaşlar şu son çıkandan zaten bir tane daha var. O yüzden bunun birini satabiliriz. Bir saniye, ikisinin de fiyatı aynı mı? altı yüz altmış. altı yüz altmış. Neyse arkadaşlar bunu sattık. İyi, bir tane kaldı arkadaşlar. Aynı olmasın. Aslında üçünü büyütüp, e, şey evrim geçirtebilirdim ama yok, gerek yok. Neyse arkadaşlar şimdi bunu seçtim arkadaşlar ve çok mutlu oldum. Da sanırım şuradan bize üç yüz lira veriyor. Neyse arkadaşlar ben esas istediğimi yaptım. Arkadaşlar kara panteri kazandığıma çok mutlu oldum. Lütfen, ha arkadaşlar bu arada Akuma'yı da almak istiyorum aslında. Şurada, ay bir dakika, niye ben buraya girdim? Arkadaşlar Akuma gelmiş. Bunu ben almak istiyorum. Çok güzel. Ama dediğim gibi çok pahalı arkadaşlar. otuz bin lira. Benim ise üç yüz bir bin dokuz yüz yetmiş bir liram arkadaşlar. Her şeyi aynı videoda yapmayalım. Bunu da bir sonraki videoda yaparız arkadaşlar. Videomu beğenmeyi unutmayın. Lütfen like atın. Hoşça kalın.